Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Videomu ilk defa keşfedenler için kısaca kendimi tanıtayım. Adım Mert. Gözde bulunan ve nadir bir hastalık olan Retinitis Pigmentosa hastasıyım. yüzde altmış görme engelliyim. Kanalımda Retinitis Pigmentosa, görme kusurları, nadir hastalıklar ve sendromları konu alan içerikler üretiyorum. Bu videomda engellilik hakkında en çok sorulan soruları soracağım ve onlara cevap vereceğim. Ve video sonunda aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Hız kaybetmeden videomuza geçiş yapalım. Engelli hakları nedir? Engelli hakları, engelli bireylerin toplumsal hayata tam ve eşit katılımını sağlamayı amaçlayan temel insan haklarıdır. Bu haklar engelli bireylerin onurunu, bağımsızlığını ve refahını korumayı hedefler. Engelli hakları ulusal ve uluslararası düzeyde çeşitli yasal düzenlemelerle güvence altına alınmıştır. Temel engelli hakları nelerdir? bir. Eşitlik ve ayrımcılık yasağı. iki. Erişebilirlik. üç. Yaşam hakkı ve güvenlik. dört. Eğitim. beş. Sağlık. altı. İstihdam. yedi. Sosyal güvenlik. sekiz. Siyasi ve kamusal hayata katılım. dokuz. Kültür, sanat ve spor. Bu haklar arasında sayılabilir. En çok sorulan sorulardan birisi olan engelli kimlik kartı kimlere verilir? Engel oranı yüzde kırk ve üzerindeki erişkinler ve özel gereksinim raporu, eski tabirle engelli raporu olan çocuklar, engelli kimlik kartı yani özel gereksinimli birey kartı alabilirler. Ağır engellilerin engelli kimlik kartında refakatli ibaresi olur. Yeni yönetmeliğe göre erişkinler için tam bağımlı engelli birey, çocuklar için de çok ileri düzeyde Ö G V, belirgin Ö G V ve özel koşul gereksinimi var. Ö K G V ifadeleri ağır engellilik durumunu ifade ettiğinden bu kişilere de refakatli engelli kimlik kartı düzenlenir. Engelli kişilerin faydalanacakları hak ve indirimler ilgili kurum, kuruluş veya yerel yönetimler tarafından belirlenmektedir. Bunun yanında bazı kamu ve özel sektör kuruluşlarının engelli kimlik kartı, nüfus cüzdanına işlenmiş engellilik bilgisi ya da engellere verilen sağlık kurulu raporu esas alınarak engellere sağladığı kolaylıklar bulunmaktadır. Bu indirimler veya oranları zaman zaman ilgili kurumlar tarafından değiştirilebilmektedir.
Belediyelerin şehir içi ulaşımda engelli kişilere sağladığı ücretsiz veya indirimli seyahat hakkı ile diğer bazı indirim ve kolaylıklar nasıl uygulanmaktadır? Şehir içi toplu taşıma araçları engelli vatandaşlara ücretsizdir ve ağır engelli olan engellilerin hem engellilere hem de refakatçilerine ücretsiz olarak seyahat hakkı bulunmaktadır. Bunu da açıklamam gerekirse bir engelli akbiline iki basım hakkı veriliyor. Eskiden bu bu şekilde değildi. Hem engelliye hem refakatçiye ayrı ayrı kartlar verilirken bunu artık tek kart altında birleştirdiler. Bu da diğer refakatçi olan kişinin bu kartı suistimal etmesini engellemek amacıyla yapıldı. Şehirler arası seyahatlerde yüzde otuz indirim uygulanmaktadır. Yani bir ilden bir ile geçerken otobüs firmaları size yüzde otuz indirimi uygulamaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda şehir içi uygulaması gibi ücretsiz olarak yapılmakta, refakatçi hakkı olanlar da ücretsiz şekilde seyahat imkanı sağlamaktadır. Hızlı trende de devletimiz engellilere ücretsiz seyahat imkanı sağlamaktadır. Ayrıca refakatçılarını da sağlamaktadır. Türk Hava Yolları yüzde kırk ve üzeri oranda engelli olan yolculara Çözger'e göre de hafif düzeyde Ö G V engel oranı olanlara uygulanabilir. Ücretler üzerinden tüm iç hatlarda yüzde yirmi ve dış hatlarda yüzde yirmi beş indirim sağlanmaktadır. İndirimden faydalanmak isteyen yüzde kırk ve üzeri oranda engelli kişilerin engelli kimlik kartı veya sağlık kurulu raporu veya engelli ibaresi bulunan nüfus cüzdanlarını ibraz etmeleri gerekmektedir. Ayrıca refakatçi ile seyahat etmelidir ibaresi bulunan doktor raporunun ibraz edilmesi halinde engelli yolcu ile aynı seferde seyahat edecek bir refakatçisine tüm iç ve dış hatlarda uygulanabilir. Ücretler üzerinden indirim sağlanmaktadır. Müze ve ören yeri girişlerinde engellilere indirim nasıl uygulanmaktadır? Müze ve ören yerlerinde engellilerle bir refakatçisi, gaziler, şehit ve gazilerin eş ve çocukları, altmış beş yaş üstü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları kimliklerini ibraz etme yoluyla ücretsiz biletle giriş yapabilmektedirler.
Ben bazı yerlere refakatçi hakkım olmamasına rağmen yanımda eşim veya bir kişiyi refakatçi olarak göstererek girebiliyorum. Bu durum şu şekilde: müzeler, ören yerleri, Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe maçları ve benzeri yerler. Ayrıca Fenerbahçeli arkadaşlar ücretsiz biletlerini yukarıda çıkan videoyu izleyerek hem kendisine hem de bir kişiye bilet alabilirler. Refakatçi hakkı olmasına gerek yok. Direkt Passolig'inde Fenerbahçe logosu varsa iki kişiye bilet alabiliyorlar. Milli parklar, tabiat koruma alanları ve tabiat parklarına girişlerde engellilere indirim nasıl uygulanmaktadır? Engelliler, harp malulü ve gazilerle bunların eşleri, çocukları ve anne babalarından kimliklerini ibraz etmek suretiyle milli parklar, tabiat koruma alanları ve tabiat parklarına girişte ücret alınmamaktadır. Cep telefonu faturalarında nasıl bir indirim uygulanmaktadır? Hangi operatörü kullanırsanız kullanın, Vodafone, Türk Telekom ya da Turkcell. Operatöre ait mutlaka engellilere ait bir tarife bulunmaktadır. Bazı firmalar liste fiyatından indirim yaparken bazı firmalar direkt engelli tarifesi sunmaktadır. Peki indirimi nasıl alacağız derseniz yine bağlı bulunduğunuz kuruluşa göre değişiklik göstermektedir. Bu yüzden şebekemizi arayıp detaylı bilgi öğrenebilir ve indiriminizi alabilirsiniz. Engellilik oranında bir değişiklik olursa, evlendikten sonra soyadı değişikliğiniz olursa, kimlik kartınız kaybolursa, deforme olursa ya da kullanılmaz hale gelirse neler yapabiliriz? Bu gibi durumlar her an başımıza gelebilir. Engelli kimlik kartları içerdiği bilgilerin değişmesi, kaybedilmesi, çalınması veya herhangi bir nedenle kullanılmaz hale gelmesi durumunda Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri tarafından yeniden düzenlenir. Buraya başvuru yaparken yanınızda mutlaka biyometrik bir fotoğrafınızla gitmenizde fayda var. Engelli kardeşlerimize üniversitelerin sağladığı kolaylıklar nelerdir? Başarılı ve ihtiyaç sahibi engelli öğrencilere Yüksek Öğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından öncelikli olarak öğrenim kredisi, katkı kredisi ve yurt tahsisi yapılmaktadır. yirmi sıfır altı iki bin altı tarih ve yirmi altı bin iki yüz sayılı resmi gazetede yayımlanan Yükseköğrenim Kurumları Engelliler Danışma ve Koordinasyon Yönetmeliği gereğince üniversitelerde öğrencilerin öğrenim hayatlarını kolaylaştırmak için gerekli tedbirleri almak ve bu yönde düzenlemeler yapmak üzere Engelliler Dayanışma ve Koordinasyon Birimi oluşturulması sağlanmıştır. Engellilerin sahip olduğu konutlarda vergi muafiyeti var mıdır? En çok sorulan sorulardan birisi de budur. beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Kanunu'nun yirmi ikinci maddesi buna ilişkin düzenlemeyi içerir. Madde yirmi iki yirmi dokuz, yedi nokta bin dokuz yüz yetmiş tarihli ve bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nun sekizinci maddesinin ikinci fıkrasında yer alan gazilerin ibaresinden sonra gelmek üzere engellilerin ibaresi eklenmiştir. Buna göre iki yüz metrekareden küçük tek konutu olan engelliler emlak vergisinden muaftır. Engelli memurlar gece vardiyası, gece nöbeti ve mesai yapabilirler mi? Engelli memurlara isteği dışında gece nöbeti ve gece vardiyası ya da mesai görevi verilmez. Engelli sağlık raporu ile ilgili mazeret izni nasıl alınır? dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ek madde ikide işçilerin en az yüzde yetmiş beş oranında engelli veya süreyen hastalığı olan çocuğun tedavisinde hastalık raporuna dayalı olarak ve çalışan ebeveynlerden sadece biri tarafından kullanılması kaydı ile bir yıl içinde toplam veya bölümler halinde on güne kadar ücretli izin verilebilir. Ağır engelli çocuğu olan sigortalı ebeveynlerin erken emeklilik hakkı var mıdır? Bu talepte bulunan, başka birinin sürekli bakımına muhtaç derecede ağır engelli çocuğu bulunan kadın sigortalıların bir Ekim iki bin sekizden sonra yatan sigorta primlerinin dörtte biri ayrıca prim olarak ilave edilir ve bu süre emeklilik yaşından düşülür. Arkadaşlar burayı anlamadıysanız videoyu biraz daha geri alıp burayı tekrardan dinleyebilirsiniz. Sosyal güvenlik reformu olarak bilinen beş bin beş yüz on sayılı kanunla sosyal güvenlik sistemimize getirilen yeni bir düzenleme ile başka birinin sürekli bakımına muhtaç derecede malul çocuğu bulunanların sıfır bir on iki bin sekiz tarihinden sonra geçen prim ödeme gün sayılarının dörtte biri prim ödeme gün sayıları toplamına eklenecek. Eklenen bu süreler emeklilik yaş hadlerinden de indirilecek. Yapılan bu düzenleme ile engelli çocuğu olan kadınlara erken emeklilik hakkı tanınmıştır. Engelli Sağlık Kurulu raporuyla erken emeklilik şansı var mıdır? Engelli memur, işçi ve Bağkur çalışanları yaşı beklemeden gerekli yıl ve prim gününü tamamladıklarında erken emekli olabilirler. Erken emeklilik talebi için bir işte çalışıyor olmak zorunludur. Bu aralar iki bin yirmi beş yılı itibariyle yeni yasalar devreye girdi ve iş gücü kaybı gibi diğer, e, bunun da hakkında bir video istiyorsanız onun hakkında video yapmaya çalışacağım. Ha, bu videomuza bin tane beğeniye ulaşırsak onun için de detaylı bir video gelecek. iki bin yirmi beş yılı vergi indirimi düzenlemeleriyle alakalı iş gücü kaybı var mıdır, emekli olabilir miyiz diye. Engellerin tayin ve nakillerinde başka özel hükümler var mıdır? Atama, tayin ve nakiller konuya ilişkin mevzuatlar çerçevesinde ilgili kurumlar tarafından yapıldığından tayin ya da nakille ilgili girişimlerin söz konusu kurumlar nezdinde şahsen yapılması gerekmektedir. Bakım gereksinimi olan engelli yakını bulunan memurların tayininde kolaylık sağlanmakta mıdır? beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Kanunu yirmi birinci maddesi ile altı yüz elli yedi sayılı kanuna aşağıdaki ek madde eklenmiştir. Ek madde otuz dokuz. Devlet memurlarının hayatını başkalarının yardımı veya bakımı olmadan devam ettiremeyecek derecede engelli olduğu sağlık kurulu raporu ile tespit edilen eşi, çocukları ve kardeşlerinin memuriyet mahalli dışında resmi veya özel eğitim ve öğretim kurumlarında eğitim ve öğretim yapacaklarının Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından belgelendirilmesi halinde ilgilinin talebi üzerine eğitim ve öğretim kurumlarının bulunduğu il veya ilçe sınırları dahilinde kurumunda bulunan durumuna uygun bir kadroya atanması yapılabilir. Peki iş yerlerinde engellilere yönelik ne gibi düzenlemeler yapılmaktadır? Engelli, eski hükümlü ve terör mağdurları istihdamı hakkında yönetmeliğe göre işverenler iş yerlerini imkanlar ölçüsünde engellerin çalışmalarını kolaylaştıracak şekilde hazırlamak, sağlıkları için gerekli tedbirleri almak, mesleklerinde veya mesleklerine yakın işlerde çalıştırmak, iş yerleriyle ilgili bilgi ve yeteneklerini geliştirmek, çalışmaları için gerekli araç ve gereçleri sağlamak zorundadır. Engelliler yapabilecekleri işler dışında sağlıklarına zarar verecek diğer işlerde çalıştırılamaz. Uygun koşulların varlığı halinde çalışma sürelerinin başlangıç ve bitiş saatleri engellinin durumuna göre belirlenir denilmektedir. Eğer raporunuzda gözle ilgili hassas işlerde çalıştırılamaz ifadesi varsa çalıştırılamaz, sağlığınızı tehlikeye sokacak işler yaptırılamaz. Ayrıca bazı kurumlar, firmalar kar tatilinde idari izin verebilmektedir. Bu da devletin engelli ve hamilelere yönelik idari izin açıkladığı gün kendi şirketinde bulunan hamile ve engellileri de izin verebilirler. Bunun herhangi bir zorunluluğu yoktur. Firma kendi inisiyatifinde verebilir. Özelleştirilen veya özelleştirilme kapsamına alınan kamu kurumlarında çalışan engellilerin yasal hakları nelerdir? Kapatma ve tasfiye halinde işten çıkarılma durumunda iş kaybı tazminatı engellilere kanunun diğer çalışanlara tanıdığı hakların iki katı oranında ödenir. Engelli bireyler nasıl devlet memuru olabilirler? Engelli bireyler Türkiye Cumhuriyetimizin kanunlarına göre E K P S S adı altında engelli kamu personel seçme sınavına girerek devlet memuru olabilirler. Burada alınan puanla engelli bireyin seçmiş olduğu atama yerleri baz alınır ve puan sıralamasına göre yerleştirilir. Sınav engellilerin engel türlerine göre değişmektedir. Engel türleri zihinsel engelli, işitme engelli, görme engelli, ortopedik engelli, dil ve konuşma engelli, ruhsal ve duygusal hastalığı olanlar, süreyen hastalıklı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlar olarak sekiz gruba ayrılmaktadır. Görme engelliler ekstra olarak, arkadaşlar burayı dikkatli dinleyin. Çünkü benim kanalım Retinitis Pigmentosa, büyük ihtimalle görme engelliler beni izliyor şu an. Görme, enge-, görme engelliler ekstra olarak otuz dakika süre isteyebilir ve isterlerse yazı puntosunu sınav merkezlerinde başvuru esnasında seçebilir. Bu okumayı kolaylaştırmak adına yapılmaktadır. Ayrıca sorular engel türlerine göre farklılık gösterir. Yani her engelli adayı sınava giremez. Örneğin zihinsel engelli bireyli, e, bireylere sorulan sorular kolay gelebilirken diğer engellilik türlerindeki sorular daha zor olabilir. Atama işleri sınav puanına göre olur ve iki senede bir yapılmaktadır. Bu atama tarihleri zaman olarak da sınav sonuçları açıklandıktan sonra değişiklik gösterebilir. Ayrıca ilkokul mezunu olan engelliler sınava girmeden kura sistemiyle memur olabilirler.
Bir sonraki sınav iki bin yirmi altı senesinde gerçekleşecektir. Şimdiden hazırlanmaya başlayın. Eğer görme engelliyseniz sınav merkezinde ekstra otuz dakika zamanınızı isteyin ve puntolarınızı da büyütün. Tamamen görmüyorsanız da zaten bir tane okutman tarafından da yanınıza bir okuyucu verilerek de bu sınavı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sevgili engelli kader kardeşlerim, sizler için derlemiş olduğum bu videodaki emeğime istinaden bir yorumunuzu ve beğeninizi alırım. Ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah verimli bir video olmuştur. Sorularınızı dediğim gibi yorumlar bölümüne bekliyorum. Orada tartışırız. Bilgisi olan arkadaşlar da sorular bölümünde soruları cevaplarlar. Benim de bilgim varsa sizlere bu soruları cevaplarım. Instagram adresimden de bana D M yoluyla da ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.